Merhaba, iki bin yirmi beş yılında Koç burçlarını, yükselen koçları neler bekliyor? Bunlardan bahsedeceğim. iki bin yirmi beş yılının mesajı Koç burçları için cesaretli ol, meydan oku, sabret, vazgeçme ve kazan olacak. iki bin yirmi beş yılı Koç burçları için oldukça önemli bir yıl. Çünkü iki bin yirmi beşte Satürn ve Neptün Koç burcuna geçecek. Sonra tekrar Balık'ta retro yapacak. iki bin yirmi altı itibariyle tamamen Koç'ta olacak ama aslında iki bin yirmi beş sizi iki bin yirmi altıya hazırlayan çok önemli bir yıl diyebilirim Koç burçları. Kaderin sizin için büyük planları var. Bunları yaşayıp göreceksiniz. Doğum haritasını, asıl önemli olan sizin doğum haritanız ama Burcu Koç olanlar, yükselen koçlar, ay koçlar, gezegeni Koç'ta olanlar izleyebilirler. Bu bahsettiklerimden hepsini de yaşayabilirsiniz, bazılarınız da yaşayabilirsiniz. Bu tamamen sizin haritanızla ilgili bir durum. Öncelikle onu söylemek istiyorum. Benim burada yaptığım yorumlar genel yorumlar. Evet, bu sene cesaretli olmanız, meydan okumanız ve sabretmeniz gereken bir yıl olduğunu söyledim. Hemen böyle aman zor mu olacak <laughs> diyebilirsiniz. Hayır, biraz ilk yarı zorlu ama ondan sonrası oldukça sizin için kolay akacak. Kader size hediyelerini verecek. Ee, dediğim gibi Neptün ve Satürn'ü burcunuzda ağırlamaya başlayacaksınız iki bin yirmi beş yılı itibariyle. iki bin yirmi altı yılında da artık tamamen Neptün ve Satürn zaten Satürn iki buçuk yıl, Neptün daha uzun sizin burcunuzda misafir olacak. Size ilk başta tabii enerji düşüklüğü, motivasyon düşüklüğü, işte istemiyorum ben bunu yapmıyorum, canım istemiyor ya da o cesareti bulamamak, o gücü bulamamak getirebilir. Ama aslında sizi çok büyük bir şeye hazırlıyor. Onun için size vazgeçmeyin, meydan okuyun, sabırlı olun diyorum. Bu yıl kendinizi yeniden tanımlama ve hayatınıza yeniden yön verme fırsatı sunacak iki bin yirmi beş sizlere. Her cesur adım için hayallerinizin ötesinde bir e, başarıya taşıyacak aslında sizi iki bin yirmi beş. Liderlik gücünüzle hem kendinizi hem çevrenizi dönüştüreceksiniz. Tabii bu dönüşüm önce kendinizden sonra da çevrenizden liderlik ederek aslında ilham kaynağı olarak bir dönüşüm aracı olacaksınız. Burada sizi yaratıcı aslında size bu görevi veriyor. Unutmayın lütfen. Önce kendinizi sonra çevrenizi dönüştüreceğinizi. Cesaretle meydan okuyun ve başarıya ulaşın diyor iki bin yirmi beş. Unutmayın, bu yıl kaderin sizin için hazırladığı büyük planları ufak ufak yaşamaya başladığınız bir yıl. Sonra sürprizlerini sene sonuna doğru ve iki bin yirmi altıda asıl verecek.
Zorlu olabilir bazı haritalarda e, aldığı açılardan dolayı e, ama merak etmeyin, e, her şey yoluna girecek, onu söyleyebilirim. Yani bu iki bin yirmi beş bazı koçlar için mücadeleci bir yıl olacak, mücadele etmesi gereken e, koçlar olacak ama e, inanın ödülle taçlandırılacaksınız. Bir e, dönüm noktası niteliğinde koç burçları için iki bin yirmi beş yılı zorlayıcı ilk yarıdan sonra e, Haziran itibariyle hediyelerini almaya başlayacaksınız. Özellikle iki bin yirmi altıyı biraz önce vurguladığım gibi gerçekten sizi büyük bir şeye hazırlıyor. Tabii haritanız ne kadar güçlüyse, e, haritanız buna ne kadar müsaitse bu e, doğrultuda e, hediyelerinizi, cesaretinizin, vazgeçmemenizin, işte meydan okumanızın, sabretmenizin ödüllerini alacaksınız. Bu sene cesaret, liderlik ve kararlılık sizin en büyük silahınız olacak Koç burçları. Şimdi ilişkiler, kariyer, finans anlamında bakacak olursak, e, ilişkilerde özellikle e, ilişkisi olan ya da evli koç burçlarındaki sorunlar ya tamamen çözülecek ya da artık ilişkiler sonlanabilir e, ya da tamamen gerçekten bir çözüme kavuşacak. E, her iki senaryoda da bunun size hayrınıza olduğunu unutmayın. Yeni aşk konusunda bu senenin en şanslısı e, sizsiniz diyebilirim. Şanslı birkaç tane daha burç var ama gerçekten Koç burçları aşk konusunda çok şanslılar bu sene. E, nedir bu? Yaz aylarında özellikle Mart ayından itibaren e, birileri karşınıza çıkabilir. Bazı koçların da yaz itibariyle karşısına çıkabilir. Sene sonuna doğru veya iki bin yirmi altıda da ani böyle beklenmedik evlilikler, böyle yıldırım nikahları duyabiliriz koçlardan. Kariyerle ilgili de iş dünyasında liderlik yapma pozisyonu yakalayan koçlar olacak ya da tamamen kariyerini değiştiren koçlar olacak. Güney ay düğümü altıncı evinizde olacağı için bu sene bazı işte işten ayrılmalar, işte mobbingler, işte iş yükünün artması, iş sorunları, eğer kendi işinizi yapıyorsanız müşterilerle ilgili problemler yaşayabilirsiniz. Aslında size orada detaylara takılmadan büyük resme bakmanızı, belki yön değiştirmenizi söylüyor Güney Ay düğümü. Bu yüzden kriz gibi görünen şeylerde de işle ilgili sakın vazgeçmeyin. Ya e, tamamen yönünüzü değiştirin. Yani mesela çalışan birisiniz, işte sürekli problemler çıkıyor. Belki de Size yeni iş fırsatları getirecek, ona hazırlanıyor. Ya da e, iş, kendi işini yapan bir Koç burcuysanız da e, daha büyük resmi görmenize, mükemmelliyetçi olmamanıza, detaylara takılmamanızı öğretecek bu sene. E, dediğim gibi kaderin sizin için büyük bir planı var. Güçlü haritalar kesinlikle iki bin yirmi altıya çok ciddi hazırlanacak iki bin yirmi beşte ve iki bin yirmi altıda da bunun iki bin yirmi altının ikinci yarısından sonra hatta ödüllerini almaya başlayacak. Ee, sabır gerektiren bir ilk yarı. Ee, biraz sorumluluklar yoğunlaşabilir. Sorumluluk almanız gerekiyor. iki bin yirmi beş yılının vurgusu koçlara sorumluluk al. Ee, biraz motivasyonunuz düşebilir, yapmak istemeyebilirsiniz. Ee, sorunlar üst üste geliyor olabilir. Burada vazgeçmemeniz, pes etmemeniz gerekiyor. Ee, çünkü bu azminiz, bu, e, sorumluluk almanız ve sabrınız sizi büyük zaferlere götürebilir. Özellikle, e, Haziran ayından sonra çabalarınızın karşılığını alacaksınız. yirmi dokuz Mart'ta, e, burcunuzda bir güneş tutulması olacak ve bu oldukça etkili sizler için. E, bunun karşılıklarını eğer, e, darmalar biriktirdiyseniz bunun, <laughs> karmalar biriktirdiyseniz de bunun karşılıklarını alacağınız, karşılığını alacağınız bir yıl iki bin yirmi beş. Finans açısından bakacak olursak da Uranüs hala ikinci evinizde olduğu için, e, ani, e, böyle kazançlar da getirir, beklenmeyen harcamalar da getirebilir. Burada dikkatli olmak lazım, e, istikrarlı olmak, planlı, stratejik davranmak lazım para konularında. Uzun vadeli yatırımlar yapmak için adımlar atabilirsiniz, birikim yapabilirsiniz. Finansal riskten, e, uzak durun demek istiyorum. Çünkü Uranüs burada artık o koruma etkisini, e, azalttı. Birazcık sizin böyle daha, ım, istikrarlı, kararlı adımlar atmanızı, risk almamanızı istiyor gökyüzü. Jüpiter'den dolayı da on Haziran itibariyle ev sahibi olabilirsiniz. Dediğim gibi evlenenler, ev alanlar, ailesinden destek alan koçlar Hazi-, on Haziran iki bin yirmi beşten sonra, e, bunun etkilerini göreceksiniz zaten. Sağlıkla ilgili de Kiron ve Güney Ay düğümü, e, Kiron Koç burcunda, Güney Ay düğümü de altıncı evinde olduğu için biraz dikkatli olmanızı, e, tavsiye ederim. Sağlığınıza dikkat edin. Özellikle uzun zamandır süren sağlık problemi olan koçlar, e, aksatmasınlar, ihmal etmesinler, e, daha büyük problemler yaşayabilirler. Hemen böyle, böyle ameliyat ya da aniden verilen tedavi kararlarından ziyade sağlığınıza, uykunuza, işte sporunuza, beslenmenize dikkat ederek daha çok böyle holistik yaklaşırsanız, alternatif tıp yöntemlerini de denerseniz sizin için çok daha iyi olabilir. Çünkü Birden modern tıbba harcadığınız paralar boşa gidebilir. Bu yüzden sağlıklı yaşama önem vermeniz gerekiyor. Özellikle bir buçuk yıl, onu söyleyebilirim. Eski e, hikayelere gelecek olursak da e, bu sene e, Merkür ve Venüs e, retroları olacak burcunuzda. Tabii eskiden kalan e, işlerin tamamlanması olduğu gibi Merkür retrosu, Venüs retrosunda da eskiden kalan aşk hikayeleriniz, e, gönül e, hikayeleriniz varsa bunlar da tamamlanacak, e, o defterler kapanacak ya devam edecek. E, bu sizin için biraz önce dediğim gibi hayırlı olan, devam etmeyen de sizin için hayırlı olan olacak. E, benim bahsettiğim genel yorumlar, e, asıl etkiyi tabii kişisel haritanızdaki gezegenleriniz belirliyor. Bu çok değerli. Ben burada ve benim gibi bütün astrolog arkadaşlarım genel yorumlar yapıyorlar. Koçlara güzel bir yıl, biraz zorlu bir yıl, inişli çıkışlı, mücadeleci bir yıl bekliyor ama ödülleri çok büyük olacak. Ayağa kalk, ilerle ve asla pes etme diyor iki bin yirmi beş. Bütün Koç burçlarının yeni yılını kutluyorum. iki bin yirmi beş hepinize sağlık, mutluluk, bol kazanç ve huzur getirsin.